Hiçbir yere gitmeyiz.
Yuzarsif'i görmek istiyoruz biz.
Burada bekleriz. Onu mutlaka görmeliyiz.
Onu görmeden gitmeyeceğiz.
Onu görmeliyiz.
Onu görmeden hiçbir yere gitmeyiz.
Onu görmemize izin verin.
Biz Yuzarsif'i görmek istiyoruz.
O gelene kadar bekleyeceğiz.
Onu görmemiz Onu görmemize izin verin.
Lütfen onu bize gösterir misiniz?
Onu görmeliyiz.
Yüzarsif
Onu burada bekleyeceğiz.
Yuzarsif'i görmek istiyoruz. Bizi onunla görüştürün.
Onu bir an evvel görmemiz gerekiyor.
Onu görmeden hiçbir yere gitmeyeceğiz dedik.
Görmeliyiz.
Onu görmek için buraya geldik.
Evet, onu bir an önce görmeliyiz.
Onu görmeden hiçbir yere gitmeyin.
Bekleriz biz. Evet.
Lütfen Yuzarsif'le görüştürün bizi.
Buraya gelsin.
Bu Yüzarsif Hazretleri. Yüzarsif Hazretleri yanımıza geldi. Yüzarsif Hazretleri, tapınak kahinleri bize zulmediyor.
Efendim, bize zulmediyorlar, kötü davranıyorlar.
Mallarımıza el koyuyorlar. Adalet istiyoruz.
Size derdimizi anlatmak istedik efendim.
Efendimiz bize kötü davranıyorlar.
Bize zulmediyorlar.
Ne istiyorsunuz?
İşkence çekiyoruz.
Hakkımızı alın, adalet
Kötü
Tapınak
istiyoruz.
davranıyorlar bize efendim.
kahinleri bize kötü davranıyor efendim.
Efendilerimiz bize kötü davranıyor.
Çocuklarımızı bizden alıp kendilerine köle
Tapınak kahinleri bize zulmediyor.
Çocuklarımızı elimizden alıp kendilerine köle
yapıyorlar.
Ne yapacağımızı bilmiyoruz.
yapıyorlar. Mallarımıza el koyuyorlar.
Mallarımıza el koyuyorlar.
Adalet istiyoruz.
Hakkımızı alın.
Bize çok kötü davranıyorlar.
Hakkımızı alın. Ne olur
Yüzarsif Hazretleri,
Bize zulmediyorlar.
efendim. Yalvarırız size.
adalet istiyoruz.
Hakkımızı alın.
Adalet
Ne olur
Eziyet çekiyoruz
istiyoruz. Bize
efendim.
efendim.
zulmediyorlar Yüzarsif Hazretleri.
Hakkımızı alın.
Tapınak kahinleri bize zulmediyor.
Adalet istiyoruz.
Pekala, pekala sakin olun. Size söz veriyorum ki mallarınızı geri alacaksınız. Ne oldu İnarus? Bu adam da kim? Mimisabu. Mimisabu. Sakin ol Mimisabu. İyileşeceksin.
Küçük bir yara. Üzülmeyin. Siz iyi olun. Bu bana yeter.
Onu saraya götürün. Saraya götürün.
Nöbetçiler!
Tabip Sinuhe'ye de haber verin.
İyi bir alın yazısı değildi Ninefer Kipta. Ben çok uğraştım. Ama sana etki etmek mümkün değildi. İşlediğin günahlar kalbini mühürlemişti. Seni doğru yola iletemediğim için çok üzgünüm. Keşke böyle ölmeseydin. Onu batıya götürüp gömün. Gidelim Malik. Sana minnettarım. Fedakarlığın bugün beni kurtardı.
Allah'ın peygamberine feda olmak büyük bir mutluluktur. Ama ben buna nail olamadım.
Sana daha ihtiyacımız var. Sizden başka yakın dostlarım yok ki. Beni bu kadar çabuk yalnız mı bırakmak istiyorsun?
Benim arzum ömür boyu hizmet, hizmet, hizmetkarınız olarak yanınızda olmaktır efendim.
Mısır Azizi Yuzarsif Hazretlerine selam olsun.
Allah'ın selamı üzerine olsun.
Bir zarar görmediniz ya.
Hayır, hayır.
Derin bir yara. İyi dayanmış. Endişelenmeye gerek yok. Bana biraz keten ve sıcak su getirin.
Elinizden geleni yapın. Mimisa bu benim için çok değerlidir. Akhenaton'a gidip bugünkü macerayı kendisine anlatacağım.
Dışarıda Yuzarsif Hazretlerini bir tehlikenin beklemediğinden nasıl emin olabiliriz?
Yüzarsif Hazretlerinin tek başına gitmesine izin vermeyecektik. Şehir güvenli değil.
Haklısınız. Ben kendisine göz kulak olmaya gidiyorum.
Demek Nineferkiptah da öldürüldü. Tapınağımızdan bu inançsızın şerrini def edecek bir yiğit, bir yiğit çıkmayacak mı? Her geçen gün biraz daha güçleniyor. Ve Amonhotep'i kendine hayran bırakıyor. Akılsız Amon Hutep dizginlerini onun eline vermiş. Ona danışmadan su bile içmiyor, su bile!
Bu işi cesaretle yapacak bir saray muhafızı tanıyorum. İlk fırsatta Yüzarsif'e hak ettiği cezayı vereceğine dair bana söz verdi.
Bu işin üstesinden gelebilecek mi peki?
Evet.
Tapınağın Yuzarsif'e yapılan saldırıda parmağı olduğu anlaşılırsa başımıza ne geleceğini biliyor musunuz ha?
Siz de geriye bir tanık bile bırakmayın. Tanığı yok edin.
Yani Yuzarsif ve Amonhotep'i öldüren kişi de öldürülmeli mi? Bunu mu söylüyorsunuz?
Eşit olmayan bir savaşta bizim ortadan kaldırılarak binlerce Tepsinin öldürülmesinden daha iyidir.
Öldürmek dışında bir seçenek yok mu?
Budala! Amon tapınağı ve Amon dininin ölüm kalım savaşıdır bu. Yuzarsif hepimize düşman. Biz onu öldürmezsek o bizi öldürecek. Anladın mı?
Eğer onu öldürürsek Amon Hutep de bizi öldürür. Bunu ne yapacağız?
Ey Yüce Amon! Düşmanlarımızı yok et. Yabancı bir inançsızın bizi yönetmesine izin verme. Yuzarsif'in tanrısının sana ve Mısır'ın diğer tanrılarına üstün gelmesine izin verme.
Danışmanınız olarak söylüyorum, şu anda tapınağa karşı harekete geçmek hiç uygun değil. Birçok suçsuz insan ölecek ve Amon'un etkisi de kırılmayacaktır. Benim için de endişelenmeyin. Onlar bana zarar veremez.
Cesurca bir tavır. Ama size bir suikast yapıldı. Elimizde bir kanıt yok. Ama tapınağın işi olduğu çok açık.
Casuslarına müdahalelerine tahammül ettik. Entrika ve komplolara başladılar. Entrika ve komplolarını boşa çıkardık. Hayatınıza kastetmeye başladılar. Yarın bizi öldürmeyecekleri ne malum? Eğer size zarar verirlerse biz yok oluruz.
Eğer amacınız Ankhmahu ve kahinlerden kurtulmaksa hemen bugün bu amaca ulaşabiliriz. Ancak hedefiniz putperestliğe bir son vermek ve insanları tek bir Allah'a ibadet etmeye davet etmekse sabretmelisiniz. İnsanlar kılıç zoruyla hiçbir dini kabul etmez. Kral Hazretleri kıtlık zamanına kadar sabrederlerse Allah'ın izniyle Amon ve kahinlerin yok oluşuna tanık olacağız.
Pekala. Size güvendiğimiz için bekleyeceğiz.
Bu seyahat macerası da neyin nesi? Seyahate çıkacağınızı duyduk.
Bütün Mısır kentlerini ve kasabalarını ziyaret etmeye karar verdim. Buğday stoklama miktarını ve siloların yapımını yakından görmem gerekiyor.
Sizden uzak kalmak bizim için kolay olmayacaktır. Çaresiz isteğinize rıza gösteriyoruz. Çünkü doğru bir karar aldığınızı biliyorum.
Ben insanları kendimize çekmek ve onlarla irtibat kurmayı düşünüyorum. Halk devleti kendilerinden yana görürse ona güvenir. Umarım iyi bir irtibat kurarak halkı buğday stoklamaya ve büyük oranda ekim yapmaya ikna edebiliriz.
Gitmeden önce sizi görmek istiyorum.
Tabii ki ekselansları.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.